Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle Baseball Heroes oynuyoruz. Ee, şu an tek başımayım. Şunları bir toplayayım. Neymiş? Ee, ben bu oyunu çok eskiden oynuyordum. Şimdi biraz oynayabilir mi? Oynayamaz, oynayamayabilirim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şu neymiş? Ha, görevler, görevleri hiç yapmıyorum yani. Ha, unutmuşum oyunu ya. Aradan iki üç sene geçti oynamayalı. Şu an ilk oyun oynayacağım. Dünya maçı vardı en son hatırladığımda. iki kupam. Dünya şampiyon kupam, bir de lig şampiyon kupam var. Ee, bu neymiş? Ha. Dünya maçı yapalım arkadaşlar şimdi. Of, şunu almayı unuttuk. Neyse, enerjimiz dolu elli sekiz. Benim adamım böyle güzel bir takımda işte, aslanlı maslanlı. Ayakkabılarım böyle, sopam var. Ee, yüklenirse başlayacağız inşallah. Evet. Adamlar Master A'da. Biz yani şeysiz. Rengimiz yok. Şimdi sen bir gir. Oyun da acayip kasıyor, videodayız ya. Ha. Şunlar full. Sen dur. Ha. Sen, sen Marvin Duvan ya. Seni değişebiliriz. Salvador'la değişelim seni. Ee, seni Paul'la değişelim mi? Paul'la. Neyse. Bu kadar yapalım. Atışlar da iyi olan. Sen kötüsün. Seni çıkaralım. Kenny Perez'i koyalım. Ee, başka başka. Şunu koyalım. Bu kadar. Başlayalım. İnşallah kazanırız. Güzel geçer. Rakibimiz de online bir gelecek. Bota karşı değil ve ben bunu çok kolay yenerim. Baseball Heroes Master. Beyzbol kara kahramanları Master. Senga sıra. Şimdi Oo, unutmuşum oyunu, oynayamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <laughs> çok fazla unutmuşum oyunu. Strike out yaptık. Yani beceremedik. Olmadı. Tamam. Oho. Şimdi, ah. Luis'te sıra. Topu biz atıyoruz. Adam neler attı. Aba. Aha tuttu. Helalsin. Helal. Aha. Evet arkadaşlar, inşallah unutmayız. Hiç, hiç elemeseydik keşke. Abi son hakkımız, evet. Aha attık vallahi. Kontak hit attık şimdi. Evet kaçırdı. Aferin sana. Hah, bu da kaçıyor. <laughs> Şuna gelmez inşallah. Ha gelmedi. Bana geldi çünkü sıra. Şu benim eski hesabımda <laughs> arkadaşlar. Buraya hala giremiyorum da çalındı. Ah tek de headshot. Aa, ah, ana yakaladı ya lan. Evet adam atıyor şu an. İnşallah vuramaz. Ha vurdu. Eee yerlerde. Hadi lan hadi. Yes. Yes. Yes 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 bizde. Top bizde. Sen hemen. Aha biz öndeyiz. iki sıfır öndeyiz arkadaşlar. Oh maşallah. Ah tutarsın ah. Aa bak burada top bak. Arkadaşlar bu arada video, şimdi bir şey soracağım, söyleyeceğim. Ee, videolarımı artık sesli koyacağım. Kulaklık aldım, yeni aldım. Artık sesli dinleyeceksiniz beni. İzleyeceksiniz videolarımı. Umarım videolarımı da beğenirsiniz. İyi seyirler yani.
Adamın kombosu çok az. Ben dolduracağım. Abo, adam neler yaptı. Ha, dışarı. Aha, atıyoruz beyler. Hadi. Bismillah. Kası yok adamda. Ana kaçırdım ya la. Kassız adamdan top kaçırdım. Ah. Aa, uçuyor. I believe I can fly. Hadi bakalım komboyu dolduracağız inşallah. dört sıfır yeniliyor adam. Oho, aha doldurduk. Komboyu doldurduk. Komboyu doldurduk. Adam eziliyor. sekiz bir. Çok güzel eziyorum adamı. Ha, single attı. Boş yere giderse top. sekiz iki oldu. Ben yendim arkadaşlar. İlk elimiz böyle. You won diyor. P V P güzel. Güzel. Diğer maça geçelim arkadaşlar. Birkaç el atacağım işte. Sonra bitirir videoyu. Ee, şu çık artık. Basın. Önü değiş. Bu benim değilim arkadaşlar. Bu farklı biri. Dandike Salvador'la değiş. Başka başka yok. Diğerine geç. Aa, bu kadar iyi. İyi, güzel. Enerjimiz de gitmedi arkadaşlar, o durumdayız. İnşallah güçlü gelmez. Evet. Kolay bir geldi. Yeneriz bunu. İnşallah. Ee, yine çıktı karşımıza. Reklam gibi maşallah arkadaşlar. Adam direkt attı kafa. Abi çok erken bastım. İki de oldu. Abi yine erken bastım. Hoppala, yaktık topu gidiyor. Dağlara taşlara. Aa, home run da aldık. O, aa, adam işte neye uğradığını şaştı. Şimdi o atıyor. Aa, nereye? Geri. Hadi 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 atarsın atarsın hadi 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 hadi. Yes, bizde bizde. Merak etmeyin arkadaşlar, bizde.
Triple O. Single bir run aldı. Double triple artı bir run. Yine atıyoruz atıyoruz. üç sıfır öndeyiz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz şimdi. Ah, yine erken bastım. Hop, aldık konkatide. Bir ah, single da aldık. Güzel. Şaştılar yine. dört sıfır öndeyiz. Aha, beş sıfır oldu. Şurada arkadaşlar bak yazıyor, görürsünüz. İnşallah vuramaz. Aa, o, o ne bastı. Adamın güçleri de az. Aa, buna vurmadı. Top dedi. Bak burada güçleri var arkadaşlar. Aa, tuttu. Hadi. O oldu. Yok, biz aldık yine. Ne ballıyız arkadaşlar ya. Aha, yine biz de arkadaşlar atıyoruz. Hadi bismillah. Oo, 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 oo. Uçtu top, uçtu. Ah, tutarsın sen onu. Triple'ı da aldık. Duvara kadar gitti. Home run'ı da aldık kesin. Yani beş bir oldu. Sayı aldılar. Ama atıyor. Çok yanlış yere attı arkadaşlar. Evet, çok yanlış bir yere attı. <coughs> Aldılar bu sayı herhalde. Ve biz atıyoruz. Benim gücüm böyle arkadaşlar, altta yazıyor. Ve burada arkadaşlar yazıyordu. Tutamadı yine. Aldık single'ı. Şu combo dolunca max oluyor. Oradan uzaya doğru gönderiyorsunuz topa vurunca arkadaşlar. Güzel bir özellik yani. Onunki de az kalmış. Benimki ama doldu dolacak. Bizimkiler çok kötü oynuyor ya. Ha, sıra onda arkadaşlar, o atıyor.
Boş yere attı yine. Aldı sayıyı. üç yüz dört metre diyor arkadaşlar, burada yazıyor. O beş üç yaptı arkadaşlar adam. Aha altı üç. Hı. Bitti. Biz kazandık arkadaşlar tekrardan. Chicago takımı. kırk P T'ye ulaştık arkadaşlar. Güzel gidiyoruz şu anlık. Hala on Frankız. yüz olunca bronz C oluyoruz arkadaşlar. Güzel yani arkadaşlar, iyi gidiyoruz. Şimdi diğer maçımıza geçelim. Ee, bakalım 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 bakalım. Lehman'ı alalım. Ee, başka arkadaşlar. Şu Georgi'yi kimle değişsek? Şu Ricker'le değişelim arkadaşlar. Yok olmadı. Bununla değişelim. Bu da olmadı. Bununla değişelim. Niye olmuyor? Sinir oldum. Ha, değişti arkadaşlar. Geçelim. Böyle iyi. Güzel yani böyle. Bakalım kim gelecek. Yine aynı adam geldi arkadaşlar. <laughs> Cinnet getirecek adam. İkinci, iki kere aynı adam gel, gelir mi ya? Yine yenilmeye geldi herhalde. Evet, güzel güzel, evet. İlk sayımızı aldık. Single. Tekli. Şu mikrofonu düzeltse. Oyunun sesi kapalı mı? Kapatsam daha iyi. Oyunun sesini kapatsam daha iyi olacak. Evet, yine biz atıyoruz arkadaşlar. I believe I can fly. Ah be, tuttu.
Adam atıyor arkadaşlar. Tut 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 tut. Evet, güzel. Sayıyı kaptırmadık arkadaşlar. Direkt biz atıyoruz. Hop, forward. Güzel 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 güzel. Hadi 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 hadi. Evet evet. Üçlü verdi bir de arkadaşlar. Triple. Güzel. dört yüz iki metre çok güzel. Daha koşuyor. üç sıfır oldu arkadaşlar. Ay beş sıfır. Adam yine yerine gelmiş arkadaşlar. Evet. Hadi Max. Oo, arkadaşlar gördüğünüz gibi Max'i kullanacağız. Top şimdi uçacak. Yani uzayda göreceğiniz. Abi oyun dondu. Abi son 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 hakkımız. İnşallah vururuz arkadaşlar. Evet. Bay bay top. Evet arkadaşlar, top uzaya gitti. Olay budur. yedi yüz kırk dokuz metre. Home run vurdu. Verdi altı sıfır. Şöyle mesajlaşma olsaydı da adama bir G G yazsaydım. Arkadaşlar yakında Hunger Games videoları da gelecek. Onun da haberini vereyim. İyi, güzel. Ama tuttu. Çok güzel tuttuk. Sayı vermedik yine arkadaşlar. Şimdi aha. altı bir oldu arkadaşlar ve yine ben atıyorum. Benim adam da çok yakışıklı ya. Aa, dışarıdaydı. Ayakkabı, ayakkabı baga girdi. Adam bildiğin dışarıya atmaz. Senkronize olmuş. Aa, çok erken. Çok erken, çok erken. Aha, nice. Evet. İkili.
Çok erken bastı arkadaşlar. Hayatının hatasını yaptı adam. Dışarı sar. Evet. Strike yedi bir de. Basmadı ve tüm komboları gitti. Şurada dolan combo. sekiz bir adam yeniliyor, eziliyor işte. Aa, çok erken bastık. Erken bastık ya. Hop, kontak hit. Tutamadı ve ikili kaptık. Koştu geldi. Direkt dışarıda. Ve oyun bizde arkadaşlar. Son iki tur daha atalım arkadaşlar istiyorsanız. Ya da bitirsek mi ki arkadaşlar? Bir el daha atalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireyim. Niye next diyemiyoruz? Daha dolu. Adam ezilmeye geliyor arkadaşlar bildiğiniz. Üst üste geldi. İki kere. Evet. Next diyelim. Bu da son maçımız arkadaşlar. Sonra videoyu bitiriyorum. Şunu çıkartalım. Bunun yerine diğer lehmanı koyalım. Şunlar Gündoğa geberecek. Şu Salvador'u koyalım. Ve başlayalım. Bu da geberecek. Sen gel. Evet, son oyunumuz. Enerjimiz de bitiyor. Gabriel ya bu da yaşı küçük benim gibi. Umarım yeneriz. Sevgilisi de var ha. Kızı gördüm yanında, bildiğim tavlamış. Hadi. Ah. Sevgiline armağan olsun baby. Ah be.
Bizde, bizde. Bizde o top, bizde arkadaşlar. Evet, çok güzel de bizde. bir sıfır, bir sıfır oldu arkadaşlar. Aldık sayıyı. Yine gördük. Çok ezik bir atış oldu. Evet, çok ezik bir atış oldu arkadaşlar. Neyse iki sıfır öne geçtik. Adamda hiç bomba yok, yazık. Şimdi şu sayıları sevgilisine armağan edeceğim. Şu sayıyı sevgilisine armağan edeceğim. Bu ben değildim arkadaşlar. Bak. Tuttu. Attı. Onlar da. Sayı onlarda. Yok, bizde yine. Onda. Şu atışı sevgilisine armağan <laughs> ediyorum arkadaşlar. Al. Al sana atış. Al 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 al. Hop. Aha, tuttun ha. Ha, bak üçlüyü de aldık arkadaşlar. Ve güzelce ilerliyoruz. Hiç yenilmeden. Koş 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 koş. iki sıfırdan öndeyiz. dört oldu. Devam edelim. dört bir oldu. O atıyor arkadaşlar. Vurmadı. Evet. Erken bastı. Geç bastı pardon. Bu sefer erken bastı. Bu sefer bizde hata. Ve vurdu. Tutarız inşallah. Boş yere gitti. Double aldı. Enerjimiz de hiç gitmiyor arkadaşlar. Öyle bir durum var. Ne yaptım ben, bir şey mi anlamadım? Bu atışı da sevgilisine armağan edelim. Sonra oyunu bitirelim. Bizde, bizde, o top bizde, bizde.
Hmm. Arkadaşlar dışarıda kıyamet kopuyor bildiğiniz bugün. Ee, yağmur çok fena yağıyor. Fırtına falan çakıyor. Yani çok büyük bir yağmur yağıyor. Mikrofondan da gelen ses biraz gıcırdayabilir. O yüzden o sorundan dolayı özür dilerim yani. Abo. Ne yaptı lan bu? Yenecek kesin bu beni. Bir sayı aldı ama. dört dört yaptı. Yok dört üç. Aha doldurdu, max attı. Vallahi da max attı. Aha bir vurdu. Abo. Ah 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 oldu mu? Ah. Ah ah ağzına girdi. Yazık oldu hayvana. O gitti. sekiz yüz yirmi beş metre. beş üç oldu. Oh yedi üç. Oyun bitti arkadaşlar, bu kadardı. Kazandık yine. dört eldir kazandık arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Benden bu kadar. Ee, ve aletler kırıldı. Benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenme butonuna, beğenmediyseniz de beğenme butonuna tıklamayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyun, iyi günler.